Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün G T A beş oynuyoruz ve yanımda Onur, Yağız ve Mehmet var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Beyler hangi arabayı seçiyor?
Bir tane var.
Bir tane mi var?
Roketi seçiyorum ben ya.
Tamam.
Bir tane var.
<laughs> Kanki sen şey yap Mehmet. Sen roketi seç kanki, biz başkasını seçeceğiz lan. Arkadaşlar siz de bu tür videoların devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın.
T'ye basın roket açılıyor.
Kay Aynen F'ye bas.
Mehmet F'ye basılı tutunca, basılı tutunca roket açıyor.
Mehmet F'ye basılı tutunca roket açılıyor kanki. F'ye basılı tut Mehmet. Bir de deniyorlar. <laughs>
Oo bak sen.
Bak sen paşama ya.
Onur'un aklına vereceğim. Mehmet F'ye basılı tut kanki sen.
Ebenin a** basıyorum ben. Buradan
<laughs>
Oha ama ya.
Kanka sen yaptın.
Ya Mehmet bile geçti beni.
Ananı satayım. Aşağı düştüm.
mal olur.
Lan ne oluyor? Kanki.
<laughs> Ananı sikeyim, ne oluyor lan?
<laughs> Havada uçtum ya. Hop. Gel buraya Mehmet, gel buraya Mehmet.
Aa ben geri ikinci olmuşum.
Siktir lan.
Yaz neredesin lan sen?
Ulan çok ilerideyim ya.
Yağız bitirdi amına koyayım.
Oğlum ben size dedim.
Oğlum ben niye sonuncu oldum bir anda?
E bekle.
Ananı s- Onur hakkını vereceğim.
Ben ikinciyim oğlum, sen Mehmet'in hakkını ver önce.
Ananı satayım.
Ya siktir git Onur ya. Sen bir sikime balta olaman oğlum.
<laughs>
He, görüyoruz Mehmet.
Sikime balta olaman oğlum.
<laughs>
<laughs>
Mehmet sanki sen balta olduğunda konuşuyorsun.
O sap oldu direkt.
<laughs> O baltanın sapı olamıyor.
Mehmet bunlar ne diyor kardeş ya? Beyler neredesiniz ya?
Ya yarışları hiç sevmiyorum ben ya.
Abi ben size dedim.
Oynamadım.
Bok gibi oluyor yarış. Siktir git la Onur, beğenmiyorsun.
Sen beğenmiyorsun mal.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah.
Kanki bu önümdeki kim benim? Onur sen misin?
Sen kaçıncısın?
üç.
Ha Mehmet önündeki o zaman.
Yalan. <laughs>
Mustafa atacağın haritanın amına koyayım ya.
Ayıp etti biraz sanki beyler.
Beyler ben ikinci tura geçtim.
Harbi söylüyorum kardeş. Kusura bakma.
Baktım kanki o sırada.
Mehmet RTÜK ceza veriyor, haberin var mı senin?
Ne?
<laughs>
Ne diyorsun lan yarrağımın başı?
Oo.
Al işte.
Oy.
Anlamadım, bir daha söyle.
<laughs> Kanka konuşuyorum diye git.
Onur yat aşağı oğlum.
İkinci kim beyler?
Benim kanki.
<laughs>
Ee...
Beyler biri bana arkadan yetişti herhalde.
<laughs> Yağız tur bindirmiş.
<laughs> Benim
<laughs> Yağız tur bindirmiş oğlum Mehmet'e.
Mehmet sen başta mısın da tur bindiriyor la bu sana?
Yok la yok, şaka yapıyorum amına koyayım ya.
<laughs> Evet iyice terbiyesiz olmuşsun ya.
Fahişe.
Biz sana dedik Oğuzhan'la takılma diye.
Mehmet çok değil.
Fahişe.
Abi Oğuzhan videoyu izleyecek, üzülecek şimdi.
<laughs>
<laughs>
Bu videoyu Selam izlerse Selami selamlar.
Oğuzhan Cürüm'e, Oğuzhan Cürüm'e buradan selam olsun.
<laughs>
Selami sana da buradan selam olsun.
<laughs> Ya oğlum sen ne ara geldin la? Yine.
Kanka ben burayı yapamıyorum.
Ananı satayım.
Yaptım.
Onur git Onur ya. Onur git oğlum ya.
Ay map'i yapan amına koyayım ya. Hiç mi sıkılmadın oğlum şunu yaparken ya?
Ananı sikeyim. Kanki o son anda son anda bastım.
Ananı ayıp.
Son anda bastım.
Kanka ben düştüm ya. Neyse Mehmet'i geçtik ya, helal olsun bize.
Mehmet D N F mi yoksa Mehmet?
Beyler D N F olacaksınız ha.
Mehmet D N F geliyor mu oğlum?
D N F gelmiyor Mustafa'cığım. Hiçbir sikim gelmiyor.
<laughs>
<laughs> Niye kanki sap olamadı mı baltaya?
<laughs>
Yok kanki Onur bir sikime balta olamadı.
<laughs> Olayını Onur'da patlıyor. <laughs>
Birazdan balta olacak, haberin olsun. Allah! Yağız'a yetişmişiz.
Hah yetişirsin amına koyayım.
<laughs> Bir de şuradan
Üçüncü tura başlıyorum birazdan.
Ya ne üçü, üçte mi var ya?
iki tur zaten.
Sikeceğim şimdi he.
<laughs> Mehmet D N F olacağı için korktu. <laughs>
Mehmet <laughs> Mehmet korktu sanki bir tık.
Amınıza koyayım, bu ne ya bu harita?
Şaka yaptık.
Mehmet D N F'ten korktu.
Mehmet jok.
Çok komiktin Onur ya. <laughs> İlahi Onur ya, alemsin.
<laughs> Oğlum ben yine nereye gidiyorum ya?
Oğlum ben F'ye basılı tuttum, ekran gelmiyor.
Kanki sen şey alt F dörde basman lazım lan.
Öyle öyle yapman lazım yoksa.
Oğlum şu çocuğu kandırmayın ya. Sabahtan beri basıyor amına koyayım. Alta basacaksın alta.
<laughs>
<laughs>
Çocuğu kandırmayın ya.
Mehmet senin kadar mal değilim en azından.
Onur şeyi mi ima ediyorsun kanki? Oyunun başında F'ye basılı tut-
Eğer kim geliyor? Kim geliyor? Ben bitirmeyeceğim. Mehmet D N F olmasın diye bitirmeyeceğim.
Ben geliyorum kanki.
Ya sen bir tanesin ya, çok tatlısın.
Ama Yaz ben bitireceğim. Ha Yaz bitirdi.
İzleyin ben kimleri.
Ya beyler üç, üçte mi var? Harbi ben şaka yapıyorsunuz zannettim ya. <laughs> Sikeceğim şimdi ha.
<laughs>
üç yok la. Mehmet kaçıncı turdasın sen şu an?
üç yok kanki.
bir mi iki mi?
Kanka ben beşteyim.
Bu. Oğlum birinci olamadık ya. Sıkıntı. He, D N F olacak elemanı izliyorum şu an. D N F. Bu saatten sonra D N F'ler konuşamaz.
İyi verdi. Aynen öyle. Shut up.
Mehmet
<laughs> Şey var ya, bir tane kız çiğ köfte yiyor. Bence ka- bence atmayalım abi diyor ya.
<laughs>
Oğlum bu sefer ben kazanacağım bak.
<clears throat> No, Mehmet o üç bin liranı alacağım birazdan.
Harbi kazanacağım lan. Ya niye herkes pembe yapıyor oğlum?
Evet on bin attı. <laughs>
Pembe benim rengim amına koyayım ya.
Ya sikerim ben yap dedim ilk ya. Benim aklıma
Benim rengim
Ben yaptım.
gelmişti.
kanki ya.
Ben niye en arkadayım?
Bu arada harbi benim aklıma
Siyah olan kim?
<laughs> Ne oldu?
Aha.
Bunlar ne yapıyor oğlum?
Amına koyayım.
<laughs> Ne yapıyorsunuz la siz? <laughs>
E'ye basınca uçuyormuş la.
Allah sizi kahretsin.
E'ye basınca çok iyi oluyor. E'ye bassana Efe.
Yo.
E'ye basınca korna çalıyor lan.
Ananı satayım. Ya oğlum ya. Kanki var ya ne güzel birinci gidiyordum. En başta saçmalamamıştım.
Mehmet'in üç bin lirasını alacağım şimdi.
Bu arada üç bin lira falan yatırmadım. sıfır lira yatırdım.
Ama o zaman Efe'ninkini alacağım.
Ya kanki ya.
Amına koyayım ya.
Benimkini alma.
Lan ben buraya yol sandım, suymuş.
Beyler paraşütü sağ tıkla mı açıyorduk?
Kanki paraşütü alt F dört ile aç- açıyorsun ya da F'ye basılı tut.
Kanka sağ ol ya.
Paraşüt F ile bas. F ile. F ile açıyorum.
<laughs>
<laughs>
Ben baştayım, haberiniz olsun.
Ya salak salak map'ler açıyor Mustafa ya. <laughs> Bok gibi map ya.
Ya oynayamıyorum demiyor da ya.
Bu arada map güzelmiş lan.
Bu arada ben oynayamıyorum evet.
Güzel oğlum ya map.
Masum çünkü.
<laughs>
Oğlum bu araba ne kadar güzelmiş ya.
Hay ananı ya. Oğlum var ya mal gibi araba dönüyor ya.
Kim? İkinci kim?
Şimdi şimdi ya. Kanki benim de. Anasını sikeceğim bu arabanın bak. O ne kanki?
Dördüncü olan süt kim?
Benim Onur.
Ha.
<clears throat> Ya Yaz yine mi sen oğlum ya? Çıkma lan karşıma artık.
Embes.
Gene ben. Gene ben.
Yağız ben birinciyim.
Hadi adam akıllı paraşüt açmayı bir
Yağız ben birinciyim.
Amına koyayım nasıl oldu?
söyleyin ya.
Ben birinciyim
Sikeceğim şimdi belanızı.
Nasıl oldu?
lan. Ben birinciyim oğlum. İşte bu.
Ben şurada biraz Onur'u bekleyeceğim.
<laughs>
Amına koyayım nasıl girdi?
İşte bu be. Oğlum iki bin liranızı aldım ha.
Buradan direkt <laughs> Mehmet şehriymiş ya.
<laughs> Mehmet'i izliyorum. Mehmet
<laughs> Şey...
<laughs> Mehmet şehirde araba sürüyor.
Mehmet ileride radar var, haberin olsun. Dikkat et.
Beyler rahat olun, ben şehre geç.
Hareketimi izliyorsunuz. Oy. <laughs> Hareket.
<laughs> Mehmet'e gelsin bu.
Hareketi kes. <laughs> Me- Mehmet'e gelsin bu hareketim.
Neyse Onur, ben artık bir şey demiyorum sana.
E, pardon Mehmet ya.
Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür videonun devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şuradan veya şuradan bir önceki videoyu izleyebilir, diğer taraftan da kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
İyi günler.